Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz zina edenin recmedilmesi. Yani İslam şeriatına göre zina eden kişi recmedilir mi? Recim nedir? Önce recim nedirden başlayalım. Recim bir kimsenin taşlanarak öldürülmesidir. Dinin düşmanları tarafından veya birazcık daha modernist zihniyetli kişiler tarafından ya kardeşim böyle hüküm de olmaz ki şu dönemdedir de yani yanlış yapıyorsunuz bunlar çağdaş değiller falan demiş oldukları bir mevzu, recim mevzusu. Acaba hakikaten söyledikleri kadar çağdaş değil mi? Dinde var mı yok mu? Varsa nasıl var? Anlatıldığı gibi mi var yoksa anlatıldığından farklı mı var? Tarzında bir açıklamaya gireceğiz. Sosyal medyada çok tanıtımı yapılan ve birçok ülkeye dahi yayınlanan çevirilerle vesaire yayınlanan bir film vardı. Bir kadının suçsuz yere kendi üzerine iftira atarak recm edilmesiyle ilgili bir film vardı. Ben filmi izlemedim. Sadece çok paylaşıldığı için içeriğini biliyorum. Özetini okudum. Ya acaba gerçekten o filmdeki gibi böyle şeyler olabiliyor mu? Yani şeriat ülkesinde suçsuz yere bir kadın veya bir erkek işte recm ederek öldürebiliyor mu falan sorular insanın aklına geliyor. Bununla alakalı şimdi recimin hükümlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak şunu söyleyelim. Recim İslam'da olan bir şey. Peygamber Efendimiz'in hadisleriyle sabit, uygulamasıyla sabit olan bir şey. Kur'an-ı Kerim'de zina ile ilgili ayetlerin kenarına Hazreti Ömer Kur'an'ı tahrif etmek olmasaydı Kur'an-ı Kerim'imin kenarına burada recimden bahsediliyor diye not alırdım demiş olduğu bir konu. Hadis-i şeriflerde recim bir kadın sahabemizin Peygamber Efendimiz'e ey Allah'ın Resulü ben zina ettim benim cezam neyse ver demesiyle başlıyor. Peygamber Efendimiz diyor ki yok yok sen zina etmemişsindir git dinleniyor. Kovuyor kadın gidiyor. Sonra başka bir zaman tekrar geliyor. Bir daha diyor ey Allah'ın Resulü ben zina ettim benim cezam ver. Ben çok pişmanım. Bir daha kovuyor. Bir daha geliyor. Bir daha kovuyor. Bir daha geliyor. Dördüncü gelmesinde dört tane şahidin yerine geçtiği için dördüncü gelişinde artık recim cezası uygulanıyor. Yani kendi ikrarıyla oluyor. Yani kısaca recim İslam'da var. Fakat anlatıldığı gibi bir recim yok. Önüne gelenin ha bu zina etmiş taşlayın, taşlayın kafiri falan bu tarzda bir şey yok. Nasıl bir şey var? Öncelikle şunu söyleyelim. Recim fıkıh kitaplarımızın hadler bahsinde zinanın haddi başlığı altında bulunan bir konudur. Haddin lügat manası engel olmak, alıkoymaktır. Şeriattaki manası, şer'i manası ise Allah'ın hakkı olarak ölçülendirilmiş bir ceza ile cezalandırmaktır. Zinanın haddi ise, zina eden kimselerin haddi ise ikiye ayrılır. Bakire olanlar, yani üzerinden herhangi bir şekilde nikah akdi geçmemiş olanlar. İki, üzerinden nikah akdi geçmiş olanlar. Daha önce nikahlanmış olanlar, boşanmış olsalar bile fark etmez. Evliliği devam eden veya boşanmış olan ama üzerinden nikah akdi geçmiş olan kimseler. Bunların zinası olarak ikiye ayrılır. Bakire kimsenin yapmış olduğu zinanın cezası 100 sopadır. 100 sopada mesela şöyle el başı geçmeyecek şekilde vurulan 100 sopadır. Orta vuruşludur. Başa işte ve belli bölgelere sopa vurulmaz. Bunlar da istisnadır. Ve bu olay herkesin içerisinde yapılır. Burada bu işin yapılmasının sebebi sadece o kişiyi cezalandırmak değil, herkes tarafından bu işin yapılmasına engel olmaktır. Çünkü zaten dedik ya haddin lügat manası engel olmak diye. Recim ise evlilik iki kişinin yapmış olduğu şeydir. Tabii işte böyle birisi geldi dedi ki Ya işte şunlar zina ettiler hakim bey, bunlara bir ceza keselim dedi deyip de böyle olan bir şey değil. Sana dört tane erkek gelip demesi lazım ki ya bunlar biz gözümüzle gördük, ha bunlar zina ettiler. Ondan sonra hakim diyecek ki yani ne zaman gördün? İşte şu tarih, sen ne zaman şu tarih, hepsi aynı tarih. Tarihleri uyumlu olacak gördükleri tarih. Birisi dese ki ben onu işte geçen gece gördüm, diğeri dese ki bir hafta önce görmüştüm ben. Olay kapandı. O dördü artık yalancı şahittir. Daha şahitlikleri kabul olmaz. Dese ki bunları ben İslam ülkesinde değil, ben bunları işte Amerika'da zina ederken gördüm. Sonra buraya geldi, bunlara hadi had cezası uyguladım dese onun da cezası olmaz. Dört kişinin zina eden iki kişiyi görmesi, aynı zamanda görmesi, aynı mekanda görmesi gerekiyor. Ve bununla beraber dört kişinin o zina olayını şu şekilde görmesi lazım. Fıkıh kitaplarımızda kühüldanlık diye geçer ama kühüldanlığı artık pek bilmediğimiz için kalemin kapağına girdiği şekilde diyelim. Yani şeriatta ayıp olmaz, bunu açıklamak için söylüyoruz. Bu şekilde gözleri apaçık bir şekilde görmeleri lazım. Yani üst üste gördüler, bunlar zina etti diyemezler. Ne deseler de kabul olmaz. O şekilde görmeleri lazım. Ve bunun arka taraftan değil, yani ön taraftan, dübürden değil, ön taraftan olması lazım. Arka taraftan olsa yine recim falan uygulanmaz. Yani baktığımız zaman böyle bir şeyin olması mümkün mü? Yani pek mümkün <laughs> değil gibi gözüküyor değil mi? Olay zaten bu. Zina eden kimseler varsa bunu alenen yapamasınlar. Bunu kameralara çekip oraya buraya veremesinler. İşte bunu herkese örnek olacak şekilde yapamasınlar. Toplumun ahlakını bozamasınlar diye bu şekilde hükümler getirilmiş. Yani bak, zina edersen sonu recim biliyorsun değil mi? Bu algı oluşmuş, zina etmekten korkmuş İslam toplumunda insanlar. Hepimiz nefis taşıyoruz. Herkes zina edebilir. İslam toplumunda da zina etmiş olabilir. Nefis sonuç itibariyle. Etmemesi gerekir ama etmiştir, edebilir. Bunun sonucu budur deyip o cezasından korkarak, belki Allah'tan korkusundan değil, o cezadan korkusundan vazgeçmiştir. Veya daha gizli yapmıştır. Başkalarının onu görmesine, yani o teşvik ediciliğe engel olmuştur. Yoksa yok çat diye aman sen recim ettik, atın taşları diyemez. Daha diyelim ki böyle oldu. Hepsini beraber gördü. Yani çok zor ihtimal değil mi? Çok zor ihtimal ama hepsini bu şekilde gördüler. Şahitliğini yaptılar. Geldik recim meydanına. Recim edilecekler. Hakim diyor ki şahitlik yaptınız ya, hadi taşlayın bakayım. Önce şahitler taş atacak. Şahitlerden birisi dese ki ya ben atamam yani dese recim iptal olur. Şahitler attılar diyelim. Bu sefer hükmü veren kişi kadı. Bu sefer ona attıracak. Ya, kadı dese ki ben atamam ya, hüküm iptal. Sonra artık halk. Ya baktığında çok zor bir ihtimal. Yani bu sırf zaten adından da belli, had cezası alıkoymak, bunu insanların yapmasına engel olmaktır bundan maksat. Yoksa işte sosyal medyada yapıldığı gibi böyle İslami kadar çağdaş işte şudur budur falan ayakları geçin.
Böyle şeyler artık eskide kaldı yani. Çağ dışı kaldı bu yorumlar. Velhasıl kelam, son olarak toparlayacak olursak recim İslam'dandır. Sosyal medyada şurada burada filmde burada anlatıldığı gibi bir şey değildir. Birçok hükmü vardır. Bunu öğrenmek için de muamelatlı İslam ilmihalleri, İslam fıkıh kitapları alıp okunabilir. Şartları ne kadar zordur recim cezası. Bunlar okunabilir. Öyle yoksa fasefusudan konuşanlara itimat etmemek gerekir.